Merhabalar.
Merhabalar.
BFF Talks'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Alkış.
Buraya bir şey yapsam mı acaba? Konfetiler, alkışlar falan.
Efektimiz bol. İstersen kullanabilirim yani.
Kullan lütfen. Benim hoşuma gidiyor çünkü böyle bir şeyler patlasın.
Ben çok cıvık bulursun diye düşünüyorum. Yoksa var ya, beni biliyorsun hani YouTube videolarımdan biliyorsundur.
Yok yok yok.
Ben efekti bol kullanmayı severim yani.
Ama şey gibi de istemiyorum böyle kötü radyo programı gibi işte merhabalar falan.
Yerinde tabii. <laughs> Tabii burada bak, burada şu an arkada kahkaha olacak mesela.
<chuckles>
<laughs> Sitcom kahkahası.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır. O kadar değil. Sadece konfeti istiyorum senden.
Ama seyirciyi yönlendirmek lazım. Hani komik burası, burada gülmeniz gerekiyordu falan <laughs> diye.
Ay.
Ne haber Sinem ya?
İyiyim. Bugün ilk bölümümüzü yayına aldığımız için ben çok heyecanlıyım.
<laughs>
Sen neler hissediyorsun?
Evet. Ben değilim falan.
Değilsin tabii. Sen alışıksın bu ışıltılı hayata. <chuckles>
<laughs> Ben atanamamış bir YouTuber olarak <laughs> mikro.
Aynen. Senin YouTube'un var. Eskiden blogger'dın eskiden.
Ha. Tabii yani blog, YouTube falan filan.
Aynen. Alışkınsın sen halk tepkisine.
Yani ya evet, tepkisine veya tepkisizliğine <laughs> her şeye alışkınım.
<chuckles> Aynen. Bugün biraz öyle de bir gün aslında.
<laughs>
Hani eleştiri bekliyorsun herkesten ve hiç kimse eleştirmiyor. <chuckles> Yani,
Ve kibarlık gereği çok güzel olmuş diyorlar. Ya bu şey demek, çok kötü falan demek herhalde, bilmiyorum yani.
hayır. Ya da insanlar bizi o kadar naif minnoş sayıyor ki hani ay bunu söylemeyelim ya kızlara.
Yani ama aslında biz iyi kötü her şeyi duymak istiyoruz.
Evet, buradan da hani arkadaşlarımıza ve hani dinleyen insanlara küçük bir çağrı olmuş olsun. Lütfen hani eleştirmek istediğiniz bir konu varsa geri dönüşleri aşırı isterim ben.
Ya evet, şu an çok eleştirilecek bir şey de yok. Aşırı yeniyiz ama konsept fikirleri ki bizim fikrimiz olmadığı anlamına gelmesin. <laughs> Genelde bu çünkü şey için söylenir. Aklında bir fikir yoksa izleyen insanlara danışırsın, sana <laughs> fikir versin.
Tıkanırsın.
Çok akıllıca bir yöntemdir aslında.
Hem reaksiyon alırsın altta yorumlarda, değil mi? Onun da etkisi var.
Evet, hem de fikir alırsın.
Aynen.
Gerçekten mantıklı. Evet, bakalım yani göreceğiz. Güzel gidiyor.
Yani kendi planlamamız, kendi programlamamız açısından şu an her şey güzel gidiyormuş gibi duruyor.
Evet, bakacağız.
O yüzden keyifli duruyor. Ben açıkçası mutluyum bu durumdan.
Evet, bugün elinde neler var bakalım. Cebini neler doldurdun?
Bugün Acar muhabirin Sinem Çınar olarak.
<laughs> İstanbul'dan bildirsin bakalım.
Aynen, bugün sana küçük bir haberim var ve bu Türk-Amerikan ortak yapımı bir haber.
Hayırlar olsun.
Hayırlar olsun.
Pandeminin başında diye hatırlıyorum ben. Hayatımıza Mürsel ve Anna diye iki karakter girdi.
<laughs> Ay bilmez miyim?
Hatırlıyor musun? Bu bir TLC'nin şeydi, reality show'uydu.
Nişanlı programı mı?
Aynen, o reality show'da farklı ülkelerden işte green card diyeyim ben.
Evlenme programı.
Herhalde green card değil mi? Sen doğrusunu söyle. Amerika'da oturmak için.
Green Card verme, kazandırma amacıyla mı oluyor?
Ya ama evlenince de green card almıyorlar mı?
Öyleyse yasal değil çünkü. <laughs> Alıyorsun ama Green Card amacıyla evlendiysen bu yasal değil.
Evet. Ya biraz öyle aslında. Çünkü onun böyle çok kötü hikayeleri de var. Mesela bir uzak doğulu bir kadınla bir adamın hikayesi vardı.
Ay o kız bayağı meşhur oldu biliyor musun?
Hatırladın değil mi?
O adam hayatımda gördüğüm bir neyse ya şimdi gerçekten şu an bu ortamda body shaming yapmak istemiyorum ama başkalaşım amcaydı yani <laughs> kıza göre.
En yapamıyorum. Aynen, aynen. Evet ve kız ondan nefret ediyordu falan böyle. Ay inşallah dinleyenler şu an ne hatırlayabiliyorlardır ve hani ifade edemiyorum yani çok garipti.
Evet. Ve kız da pis bir kızdı, hatırlıyor musun? Kıza şey diyordu ya işte lütfen işte shave yourself falan diyordu hani falan.
Evet yani böyle bayağı birbirlerinin koktuklarını falan çok kötüydü. Çok kötü bir bölümdü.
Çok kötüydü. Orada kız yürüdü oradan yani herhalde diye düşünüyorum.
Mesela o kızın aynen ve belliydi yani hani kızın böyle ölümüne green card.
Kız pastane falan açtı kendine. Bayağı ben biliyorum yani kızı takip etmişim.
Oha bende bunlar yok.
O dönem biraz Google'lamıştım. Sanki kız kendi pastanesini falan açtı. Kendi yaşadığı ülkede falan galiba bayağı takipçisi de var.
İşte böyle bir şovda da Mürselciğimiz anasına kavuşabilmek için Türkiye'den Amerika'ya gitti ve sıfır İngilizceyle gitti hatırlıyorsan.
Bunları biliyorum. Gerçekten sıfır İngilizceyle.
Evet. Ve bizim pandeminin en başlarında mücbir sebeplerimiz vardı hatırlarsan, insanların böyle deli gibi izlediği ilk herhalde interaktif Instagram şeyimiz, programımızdı.
Bilmez mi? Bilmem. Canlı yayın. Evet gerçekten.
Oraya konuk oldular falan hatırlıyorum.
Oha!
Evet onlar oraya konuk oldular.
Bilmiyordum.
Ve onlar bir bebek bekliyor.
Aa!
Evet.
Bayağı hiç konuşamadan çocuk yaptılar gibi bir şey.
<laughs> Ya işte Mürsel, Ana ve Google Translate'in ortak çalışmasıyla muhtemelen.
<laughs> Düşünsene sürekli Ana yazıyor Translate'e böyle ben hamileyim, I'm pregnant yazıyor öyle.
Ya da şey böyle.
Ben hamileyim. <laughs>
<laughs> Ya düşünsene hani dirty talk falan yaptıklarını. <laughs>
Oh baby. <laughs> Devam et.
Saçımı çek.
<laughs> Bunu mu demek istedin? <laughs>
Ya çok ilginç değil mi? Hayatında böyle bir şeyin olma ihtimali senin için nedir? Yani hani
Hangi? Mürsel gibi bir şeyin olma ihtimali mi? Anne olma ihtimali mi? Şimdi soru çok genel oldu.
evet ama şunu soracaktım ben direkt oradan cımbıza seçeceğim tek bir konu var benim için.
<laughs>
Sıfır dille bir insan için hayatını değiştirmek. Mesela benim bir kız grubunda şöyle bir şey atıldı ortaya. Mürsel muhtemelen İngilizce biliyor. Şov gereği öyle davranıyor ama ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum.
Aptal oynuyor.
Çünkü bu TLC'nin programında bir de şey vardı. En sonda çiftler kavuştuklarında bütün yılı bir gözden geçiriyorlar. Panoraması yapılıyor programın.
<laughs> Survivor programı.
Orada aynen. Orada Mürsel'in o kadar
Dünyanın en gereksiz içeriği olabilir. Neyse. <laughs>
Ama yani hayır ya, Survivor seviyoruz.
Survivor da öyle gerçi de. Neyse. <laughs> Ay hayır. Şu an bitiririm bak. Podcast'ı çıkarım.
Turabi falan diyormuş.
<laughs> Basıyorum bak. Kayıttan çıkıyorum.
<laughs> Yok yok şaka. Ben de sevmiyorum da. Neyse orada Mürsel'e sorular soruyor ve Mürsel'in o kadar boş bakışları var ki. Yani imkansıza çok yakın İngilizce biliyor olması.
Bir şey söyleyeyim mi? O boş bakışları çok iyi bilirim. Zamanında atmışlığım var. Hani İngilizcem sıfır değildi tabii ki buraya geldiğimde ama bazen işte anlayamadığında hakikaten o bakışı atıyorsun ve bir dönem her şeye gülüyordum abi.
İlla ki. İlla ki.
Her şey. Neden biliyor musun? Anlamadığın zaman cevap da veremiyorsun ya. Şöyle yapıyorsun. <laughs> Yani sadece gülüyorsun yani.
Ya ben bunu çok yakın zamanda bir yemekte yaşadım. Bir yere kadar idare edip bir yerden sonra ha tamam çok da kötü değil ya anlıyor falan dedikleri noktada bunlar böyle hiç aksan ve ne bileyim, yavaş konuşmaya falan dikkat etmeden öyle bir konuşuyorlar ki ben sadece böyle <laughs>
Heh, işte.
tek tepkim bu ve insan anlıyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Böyle idiot gibi oluyorsun. Yani gerçekten kendini aptal gibi hissediyorsun.
Evet, evet.
Halbuki tek sorun yani yabancı dil. Ama soruna gelecek olursak, konuyu da toparlayacak olursak onunla alakalı. Yani bir insan için ülke değiştirme her şeyi yaparsın. Benim böyle bir arkadaşım var. Hani uzun süreli Türkiye Amerika arasında ilişkilerini yürüttüler ama kız sonunda geldi Amerika. Belki şu an dinliyor olabilir. Adaşım hatta.
Aa,
Tabii evlendiler. Gayet de mutlular. Yani ama tabii sıfır değil İngilizcesi bu arada, yanlış anlaşılmasın.
daim olsun.
Onun İngilizcesi sıfır değil.
Hı hı.
Ama senin noktan şeyse hani hiç dil bilmiyorsan gider misin?
Hiç. Sıfır.
Gidersin ya, gidersin. Çünkü eğer öyle bir güvencen varsa orada ki insanlar buraya çok büyük riskler alıp geliyorlar. Tanıdıkları olmadıkları halde geliyorlar.
Peki Pelin, şunu düşünmez misin? Ya ben böyle konuşuyorum da doğru mu anlıyor acaba diye. <laughs> Beni gerçekten çağırıyor mu?
<laughs>
<laughs> Bana gerçekten aşık mı?
Bambaşka bir şey belki one night stand olarak düşün ya abi. <laughs> Biz Amerika'ya gidiyorsun. <laughs> Seni ben yarın ararım falan diyor ve aramıyor falan böyle.
<laughs>
New York sokaklarına tek başına.
Burada nereye gideceksin? Onun evine gidiyorsun.
Walk of shame falan. <laughs>
Of çok kötü. Çok kötü. Ya
Ya tabii bunlar çok uç şeyler ama yani tabii ki olabilir.
Ana bence bir de gönül gözüyle sevmiş Mürsel'i.
Olabilir bence.
Yani bu yani Amerika'da bu neyin kıtlığı bilmiyorum ama
Bak body shaming yok dedik bu podcast'te ama bir şey söyleme.
of çok kötü, çok kötü insan oldum.
Mesela ben fizik olarak düşünmedim. Çünkü öyle çok da çirkin bir adam değil. Bence fizik olarak yakışıyorlar. Yani öyle bir şey yok. Güzellikle alakalı değil. Mesele şey gerçekten kültür farkı ve adamın hani en ufak bir şey koymaması. Hani eğer gerçekten bilmiyorsa kendini geliştirmemesi ve translate nedir abi?
Ya şeyleri hatırlamıyor musun?
Yani özel hoca tut bilmem ne yap.
Ana'nın çocukları dalga geçiyordu. Ana'nın çocukları mı dalga geçiyordu yani çok kötüydü.
Geçer kendini. <laughs> Ya.
Gerçekten çok kötüydü yani o program. Acı çektim yani Mürsel için. Ama ne güzel ilişkilerini bir şekilde yürütmüşler. Eminim şu anda dili de oldukça iyidir.
Evet.
Biz burada şakasını yapıyoruz falan hani.
Tabii canım. Yani mecburen bir noktadan sonra öğreniyorsun sonuçta.
Özellikle cinsel konuda.
Özellikle de aynı evde yaşıyorsan aynen öyle.
Seve seve öğrenmiştir.
<laughs> <chuckles> Bu arada biz arkadaşlar bu podcast çekerken birbirimizi görüyoruz. Yani teknoloji sağ olsun. Biz 2 sene önce ilk podcast denememizi yaptığımız zaman birbirimizi görmüyorduk. Ve o reaksiyonları göremiyorduk. Ama şu anda yani bildiğiniz karşılıklı böyle bir masada podcast çekiyoruz gibi bir şey.
Evet.
O yüzden gerçekten teknolojiyi sevdiğimi tekrar söylemek isterim. Evet yani dediğim gibi ya şimdi sen atıyorum Uzak Doğu'da ne bileyim Güney Kore'de birisiyle tanıştın. Bir şekilde İngilizce konuşuyorsun ama Korece hiç bilmiyorsun. Gerçi yine bile ortak bir diliniz olurdu ama gider gitmez miydi şimdi Güney Kore'ye? Sana soru. Gel dedi.
Uzak Doğu'ya gitmeyebilirim. <chuckles> Ya.
Aşık oldun ama adam seni Güney Kore'ye çağırdı. Gitmeyecek misin?
Hiç gelmemiş mi buraya? Bir kere bile görmemiş miyim?
Gelmiş canım, İstanbul'a gelmişti var, görüşmüştünüz.
Ay gidebilirim. Vallahi ben gidebilirim ya.
Bir de Güney Kore yani hani kötü bir yer değil ki gayet.
Evet. Ama şey de var yani hani ben bir şeyler konuşuyorum ya da o bir şeyler konuşuyor. Mesela benim kafamda başka şeyler çalıyor falan böyle. Çünkü hani bir yerde yakalayamıyorsun. O da mümkün yani.
Ya öyle tabii yani.
Ama normalde bu ilişkilerde de var zaten yani. Hani bazen partnerini bir yerde dinlemeyi bırakıp hani anlayamadığın şeyler olabiliyor. O da olabilir sonuçta.
Ya biz aynı dilde konuşmamıza rağmen bazen birbirimizi dinlemiyoruz. Özellikle erkeklerin yani dinlemeyle alakalı ciddi problemleri var gerçekten.
Oo, biz bu bölümde var ya neleri yıkıyoruz şu anda.
Yani
Body shaming yapıldı, cinsiyetçilik yapıldı.
<chuckles>
Of.
ya şimdi iki tane kadın konuşuyor. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
Ha.
Yani kadın olarak kendi yaşadıklarımızı paylaşıyoruz. Sonuçta erkeklerin bize nasıl davrandığını, erkeklere yaptığımız gözlemleri paylaşıyoruz. Eğer karşı bir görüşünüz varsa ne bileyim aşağı yorum olarak yazamazsınız ama bir yerlere yazın işte yani.
<chuckles> Bize bir şekilde ulaştırın.
<laughs> İnstoş'tan bize ulaşın. BFF Talks yazarsanız. Şifresini de buldu Sinem.
Ha, geçen bölümün konusu.
<laughs> Sıfır takipçili bir hesabımız var. Bekleriz.
Hayır, takipçimiz var biliyor musun?
Var mı? Kaç?
Var.
2.
7. 7 kişi.
<chuckles> Sen ve ben varız işte. 2. Ha.
Sen, ben ve bir iki arkadaşımız desteklemiş.
Aa, ay teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olsun. Yani bu erkeklerin dinleme olayı çok sıkıntı. Bazen mesela ben evliyim bilmeyenler için.
Ben bekarım.
Sevgili eşime <laughs> ding, buraya bir efekt koyarız.
<chuckles> Aynen, lütfen istiyorum.
<chuckles> Ve bazen hani eşime bir şey söylüyorum ve ya yemin ederim 5 saniye sonra aynı şeyi bana söylüyor kendi fikriymiş gibi. Bak böyle yani böyle kalırım nasıl ya? Ve yani gerçekten akıl tutulması yaşıyorum.
Şey demiyor değil mi? Hani senin fikrini geliştirdim gibi bir şey değil.
Hayır yani böyle böyle diyorum mesela 2 saat sonra aynı şeyi söylüyor ya, birebir yani.
Şey gibi, aa ben ne düşündüm biliyor musun Pelin? <chuckles>
<laughs> Gibi neredeyse yani gibi.
Ay Gibi demişken Gibi'nin yeni sezonunu izledin mi?
Gerçekten.
Ay çok hızlı atladım ama lütfen izle.
Yok. İzlemedim.
Bu küçük dipnotta geçmiş olayım.
Herkes lütfen izlesin. Eski ve yeni sezon.
Herkes, herkes izlesin.
<chuckles> Evet, çok gündemde şeyler var ama hepsini bir podcast'e sığdırmamız çok zor.
Evet, tekrar dönersek erkekler.
Yani evet, bu erkeklerin dinlememe sıkıntısı gerçekten benim çok canımı sıkıyor. Bunu sadece evlilikte değil, daha önceki ilişkilerimde de yaşadım. Dinlemedikleri için anlamıyorlar. Yani benim karşıma çıkan erkeklerden bahsediyorum. Gerçekten şu an bu podcast'i dinleyen çok duyarlı, karşısındakini dinlemeyebilen erkekler, canım erkeklerimiz varsa burada Sinem'i hemen eklesinler bu arada.
Ya öyle.
<laughs> Küçük bir <chuckles> matchmaker'lık da yapayım yani.
Hayda, çok kötü oldu burası. Yok yok. Ama şey de var, bu genel
O biliyorum oradalar çünkü bir yerdeler. Bize denk gelmediler ama.
bir yerde var değil mi? Evet, bir yerde var ve ben onu bekliyorum.
<laughs>
Neyse. Şey diyecektim, yani bu aslında abinle, kardeşinle, babanla da yaşadığın bir şey aslında. Mesela hani ondan süzme peynir istiyorsun ama o sana dümdüz peynir getiriyor. Bu geyik vardır ya Twitter'da, yani yılların geyiği. Peynir diyor sonuçta ama orada süzme yazıyor mesela. Yani evet.
Evet, sonra sen çok detaycı oluyorsun mesela. Yani halbuki
Ama ben sana cheesecake yapacaktım falan.
gibi böyle bir şeyi kaçırma ihtimalleri de var yani. Evet, bugün de yeterince erkekleri gömdüğümüze göre. <chuckles>
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya benim kaybedecek bir şeyim yok.
Çok güzel eleştirdik.
Ben evliyim, barklıyım. En fazla kocam der ki yani niye arkamdan konuştun diye bana söyler ama
Evet, sen de dersin ki hani ben sana sahibim ama Sinem'in öyle bir hayatı yok.
ben Sinem'i yüceltmek için, onu parlatmak için kötü polis oynadım diyebilirim.
Ya işte gerek de yok aslında yani ben gayet yüce ve parlağım.
Ama şu an bunu dinlediği zaman zaten <chuckles> bu plan yapmış olacak. Neyse o zaman bu haftayı da artık kapatalım diyorum. Çünkü bizim çenemiz asla kapanmayacak.
Durmuyor, durmuyor ve sevdik de yani bunu.
Gerçekten. Evet, gömmeyi de severiz ama sevmeyi de biliriz.
Diyerek hoşça kal da, hoşça kal da diyelim.
Ya. <laughs>
Bir hoşça kalımız olsun o zaman.
O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sinemciğim teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi yine. Kendinize iyi bakın.
Kesinlikle öyleydi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.